Herkese merhaba. Bugün sizlerle etli nohut yemeği yapacağız. Şimdi tarife geçiyoruz. Ben bir buçuk su bardağı nohut kullanıyorum. Zaten iki kişiyiz. Üzerine bir, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve sıcak suyumuzu ekliyoruz. Üzerine geçsin, biraz daha geçsin. Kabaracaklar çünkü. Yaklaşık bir litre ekledim, evet. Ve dinlenmeye alıyoruz. Yaklaşık sekiz saat dinlenmeye alıyoruz. sekizinci saatimizin sonunda nohutlarımızı pişirmeye alıyoruz. Yaklaşık üç yüz gram et kullanacağım. Benim tercihim yağsız et. Dilerseniz siz yağlı et kullanabilirsiniz. Tabaktaki et için farklı tariflerim olacak. Şu an ben sadece tahtamın üzerindeki etleri kullanacağım. Kuşbaşı doğruyoruz. Yaklaşık yarım saattir pişmekte olan nohutumu süzüyorum. Üzerine tekrardan sıcak su ekleyip kaynamaya alıyorum. Doğradığımız kuşbaşı etleri kavurmaya alıyoruz.
Nohutu süzüp tekrar sıcak su eklememin nedeni gaz yapmasını önlemek amacıylaydı. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir orta boy soğan, iki diş sarımsak ve biber kullanacağım. Biberin dolma biber olma <laughs> nedeni çarliston veya sivri biberin Polonya'da bulunmaması ya da çok nadir bulunuyor oluşu.
Kavrulan etlerimizin üzerine doğramış olduğumuz soğan, biber ve sarımsağı ekliyoruz. iki orta boy domatesimizi rendeliyoruz. Kabuklarını ayırıyoruz. Rendelemiş olduğumuz domatesi etimizin üzerine ekliyoruz. bir yemek kaşığı tatlı biber salçamızı da ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Son kez süzmüş olduğumuz nohutları et karışımımıza ekliyoruz. Üzerine iki parmak kadar geçecek olan sıcak suyumuzu ekliyoruz ve kısık ateşte pişmeye alıyoruz. Ve tabii ki tuzumuzu da unutmuyoruz. Ben bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Çok kısık ateşte iki saat pişiriyoruz ve yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.